Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında sebzeli tavuk yapacağım arkadaşlar. Haydi tarifine başlıyorum. Fırında sebzeli tavuk. Öncelikle şöyle butlarımı açıyorum. Temizliyorsun. Ondan sonra yıkayacağım, temizleyeceğim. Şöyle ben açıyorum butları. Şu şekilde. Zaten bir o taraftan bir bu taraftan bu şekilde açılıyor butlar. Ondan sonra yıkayacağım. Şimdi bütün hepsini yıkadı. Açtım. İki tane de böyle vardı. Bunları da açtım. Şöyle hepsini açtım. Şimdi bunları yıkayacağım. Evet, hepsini tertemiz yıkadım. Suyunu süzdüm. Şöyle biraz süt, bir köşeye biraz süt. Yarım çay bardağından daha fazla süt koydum. Şimdi de tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı, bir de biraz. Ondan sonra bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Şöyle. Ay. Çok az biraz karabiber ilave ediyorum. Ondan sonra biraz kekik ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Çok fazla kaçarsa tadı güzel olmuyor. Bilginiz olsun. Biraz da ben fesleğen, çok az biraz fesleğen ilave ediyorum. Şöyle bu kadar ilave ediyorum. Tuzumuzu, karabiberimizi, her şeyimizi ilave ettik. Biraz da ben biber salçası, şöyle biber salçası, çok az bir şey de zeytinyağı. Ben biraz ketçap ilave ediyorum. Biraz da acı sos. Çok az, çok acı çünkü çok az bir şey. Ondan sonra şimdi bütün malzemeleri karıştırıyorum. Bu şekilde bütün malzemeleri karıştırıp butları bulayalım böyle bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde her tarafına bulayacak şekilde karıştırdım. Şimdi şöyle bir baş sarımsak ıslattım önceden. Bunu soyup içine ilave edeceğim. Sarımsakların hepsinin kabuklarını aldım. Bu şekilde ikiye de bölebilirsiniz. Sağlam da bırakabilirsiniz içine. Şöyle sağlam koyuyorum. Şöyle bir iki tane ikiye böleceğim tam tadı geçsin diye.
Şöyle ondan sonra bir kaşık yardımıyla tekrar bu şekilde karıştıracağım. En az 3-4 saat dolaba kaldıracağım. Arkadaşlar zamanınız yoksa tabii ki hemen fırına atın ama zamanınız varsa 4-5 saat, hatta akşamdan hazırlarsanız daha lezzetli oluyor ve güzel oluyor. Bilginiz olsun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Beğenme tuşuna basarsanız sevinirim. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle birkaç tane bayağı bir domates yıkayacağım. 4 tane de soğan, 4 adet soğan, 4-5 adet de patates soyacağım. Onları da yıkayıp soyup tekrar karşınızda olacağım inşallah. Domatesleri biraz daha fazla tavukların yanına koyacağım. Sahura kalsın diye, çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Sahur için de ayrı sos yapacağım. Şimdi bütün malzemelerimi yıkadım. Şöyle soydum. Şimdi bunları önce patatesten başlıyorum. Şöyle patatesi iri iri böyle doğruyorum. Doğradım. Şimdi de üzerine şöyle biraz yağ serpiyorum. Daha sonra şöyle bol pul biber. Hepsini şöyle serpiyorum bol bol. Of of of. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Tuz. Ondan sonra kekik. Kekiğini de bol koyuyoruz. Patates kekik çok sever. Mutlaka bol deneyin. Daha lezzetli oluyor. Çok az biraz karabiber. Karabiberi az koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu karıştırıyoruz. Şöyle bir buluyorum her tarafa gelecek şekilde. 3-4 saat dinlendirdiğimiz tavuklarımızı çıkarıyoruz. Şöyle bir göstereyim size. Tavuklarımızı da çıkardım. 3-4 saat dolapta dinlendi. Bunları da şöyle araya bırakıyorum. Böyle tek tek hepsini şöyle araya bırakacağım. Şöyle hepsini böyle aralarına bırakıyorum ben. Lezzetli oluyor, güzel oluyor. Şöyle dipte kalan sarımsakları da, onları sosunu da şöyle onu da döküyoruz üzerine. Sarımsakları dağıtıyoruz. Her tarafa gelecek şekilde şöyle dağıtıyoruz. Dipte kalan sosumuzu da tepsiye onu da döküyoruz. Ondan sonra Soğanımızı yerleştiriyoruz. Soğana hiçbir şey koymuyorsunuz, dökmüyorsunuz, ilave etmiyorsunuz. Çok dibe de batırmıyoruz soğanları. Şimdi domatesleri şöyle bu şekilde çok güzel oluyor, lezzetli oluyor arkadaşlar. Siz de mutlaka deneyin. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi eksik etmeyin. Ondan sonra 200 derecede fırına atıyorum. Bu şekilde 200 derece fırına atıyorum arkadaşlar. Bakalım pişmiş mi? Of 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 of. Güzel pişmiş. Buhardan görünmüyor bakın. Hemen fırından alalım. Evet, fırında sebzeli tavuk hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun.